Oğlum, sana anlatacaklarımı anlattıktan sonra ne olur beni affet. Çünkü başına gelen her şey, başımıza gelen her şey benim suçum. Herkesi, herkesten önce ben kandırdım. Savaşlar sevdiklerin için yapılır. Bu savaşı herkesten önce ben başlattım.
Konuş. Konuş.
Küçükken yatağında korktuğun canavarlar var ya Can. Onları karanlıktan ben çekip çıkardım. Affet beni. Sana her şeyi anlatacağım şimdi.
Oğlum Ömer gel. Gel gel oğlum gel.
Babam iyi mi?
Yok fena. Ömer söyle artık oğlum. Söyle olur mu? Söyleyecek mi?
Tamam annem. Söylerim tamam.
Neyin var senin? Titriyorsun.
Anne, ben bu gece burada kalayım mı? Kimseye bir şey demeden. Ha, aşağıda bir kanepede yatarım ya.
Tabii oğlum. Tabii oğlum. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Gel.
Niye geldin?
Cengiz gelmiş. Niye söylemedin?
Sana niye söyleyecektim ki? Sen hani beni çıkaracaktın Cengiz'in hepsinin karşısına? Ha? Hani suratlarına tükürecektim?
Hepsini yapacaksın.
Babam ne halde biliyor musun?
Az bir şey kaldı Mert. Sen de konuşayım diye de geldim.
Ya konuşmayalım artık yeter. Tamam mı? Ya bırakın yakamızı ya. Biz sizin gibi değiliz ki. Aileyiz biz. Sen bunu anlamıyorsun. Aileyiz biz.
Mert. Ezel bu gece burada kalacak.
Gerek yok anne. Biz iyiyiz.
Ne iyisi, iyi falan değiliz. Ezel burada kalacak. Burası onun da evi.
Cengiz gibi mi?
Ömer gibi.
Anne.
Aç biraz gözünde iyiyle kötüyü ayır artık. O Cengiz'e kaç sene ben değil, sen abin gibi davrandın. Davranmadın mı?
Davrandım anne.
Şimdi de Ezel'e abin gibi davranacaksın. Biraz buranla gör. Git şimdi yukarıdan bir battaniye getir Ezel'e.
Ben gideyim anne, yarın gelirim.
Hayır. Evinde uyuyorsun. Mışıl mışıl uyuyorsun burada.
Herkes yorgun anne şimdi. Hakları da var.
Senin de hakkın var. Senin de evine gelmeye hakkın var. Bu aile kendi derdinden yeterince unuttu seni zaten. Yeter.
Anne.
Şimdi burada içeride uyuyorsun. Melekler gibi uyuyorsun, anladın mı? Hiçbir şey de düşünmüyorsun.
Anne.
Hı.
Söyleyeceğim. Söz.
Onu da düşünme şimdi. Hiçbir şey düşünme. Sen benim biricik oğlumsun. Canımın içisin sen benim. Şimdi içeride yat uyu. Bir şey olursa da beni uyandır, tamam mı? Anladın mı?
Anladım anne.
Annen de yanı başında olacak. Hiçbir şeyin olmasına sana izin vermeyecek.
Konuştu mu?
Konuştu dayı.
İyi, iyi. Hadi gidelim.
Bak gördün mü? Ramiz Karaeski bu.
Ramiz Bey, her zamanki yerinize mi efendim? Buyurun.
Ve şimdi huzurlarınızda Selma Hünel.
Ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa yarın. Sanma ki hikayesi şu
Kenan, versene şunları.
Hepsini mi? Çok abi bu güller.
titreyen
Ne kadar çok o kadar iyi. Ne bakıyorsun? Değil mi?
Bir tane, bir tane ver abi. Sen dinle beni.
Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.